Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Çanakkale'de bir kahramanlık destanı yazan, bu vatan uğruna canlarını feda eden, vatan topraklarımızın her bir karışını kanlarıyla sulayan tüm kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi saygıyla, rahmetle ve minnetle anıyorum. Değerli arkadaşlar, mübarek Ramazan ayının 2 haftasını geride bıraktık. Ama ne yazık ki milyonlarca vatandaşımız için insan onuruna yaraşır bir yaşam sürmenin imkansız hale geldiği, zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan, aradaki makasıysa uçuruma dönüştüren bir ekonomik düzenle karşı karşıyayız. Geçim sıkıntısı AKP Türkiye'sinin acı bir gerçeği haline geldi. Sokaktaki vatandaş ne yazık ki temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyor. Fiyat etiketleri haftada 2-3 kez değişiyor. Asgari ücretlinin alım gücü düşerken emekli aylıklarına yılın başında yapılan zammın etkisi dahi kalmadı. Çalışanların ve emeklilerin maaşları ilk 3 ayda eridi. TÜİK verilerine göre Mart başı itibarıyla 22.104 lira olan asgari ücretin alım gücü 20.577 liraya, ENAG'a göre ise 19.759 liraya geriledi. 14.469 lira olan en düşük emekli maaşının alım gücü TÜİK'e göre 13.470 liraya, ENAG'a göre ise 12.934 liraya düştü. İsteyen TÜİK verilerine baksın, isteyen ENAG verilerine. Nereye bakılırsa bakılsın, neresinden tutulursa tutulsun korkunç bir tablo. Ramazan bayramı yaklaşırken emekli ikramiyesiyle bir nebze olsun nefes alır mıyız diye düşünen emekliler açıklanan rakamla büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Geçen yıl 3000 lira olan bayram ikramiyesi sadece 1000 lira arttırıldı ve 4000 liraya çıkarıldı. Üstelik Erdoğan sanki kendi cebinden veriyormuş gibi 3000 liraydı, 4000 oldu. Daha ne olsun demekten de çekinmedi. İkramiye AKP Türkiye'sinden önce alınan maaş düzeyinde verilirdi. 2018'de emekli aylığı 939 lirayken emekli ikramiyesi 1000 liraydı. Bugün 14.000 liralık emekli aylığına 4.000 lira emekli ikramiyesi veriyorlar. Ayıptır.
4.000 liraya emekli ikramiyesi diyemezsiniz. Bunun adı olsa olsa sadaka olabilir. AKP iktidarı halkın ödediği vergilerle, halkın parasıyla halka adeta sadaka dağıtıyor. Bundan utanç duymaları gerekirken bırakın utanmayı, üstüne daha ne olsun diyecek kadar da halktan kopmuşlar. Emekliye gelince daha ne olsun diyenler, kendi yandaşlarına gelince 3 trilyondan vazgeçiyorlar. 2025 yılında 3 trilyon 5 milyar liralık verginin tahsilinden vazgeçilmesi bekleniyor. Bu yıl emekli vatandaşlara Kurban Bayramı da dahil olmak üzere toplamda verilecek ikramiye ise sadece 28,4 milyar lira. Yani AKP iktidarının vazgeçmeyi düşündüğü, yani tahsil etmemeyi planladığı vergi tutarı emekli ikramiyesi için öngörülen bütçe maliyetinin yaklaşık 106 katı. Bayram ikramiyesini sadakaya çeviren, emekliye, asgari ücretliye, memura ara zammı çok gören Erdoğan, kendi emekli maaşına zam yapmakta hiçbir sakınca görmedi. Emekliler hayat pahalılığı altında inim inim inlerken Erdoğan Nisan maaşını zamlı alacak. Milyonlar yokluk, yoksulluk, sefalet içerisinde inim inim inlerken onlar saraylarında saltanat sürüyorlar. Fakirin fukaranın ekmeğine göz koyuyorlar. Değerli arkadaşlar, bir de hiç utanmadan sanki bayram ikramiyeleri mecliste belirleniyormuş gibi yapıyorlar. Arkadaşlar, Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülen o kanun teklifini altında imzası olan vekiller mi yazdı? Yoksa saray hazırladı da milletvekilleri sadece imza mı attı? Hepimiz çok iyi biliyoruz. 4.000 liralık ikramiyeyi Erdoğan belirledi, Abdullah Güler'e açıklattı. Şimdi de bir formaliteyi yerine getirmek, bir prosedürü tamamlamak için meclise getirip kanunlaştırıyorlar. Ha, ikramiye olması gerektiği gibi en az bir maaş tutarında ya da daha yüksek bir tutar olsaydı bunu büyük bir gururla ve şatafatla bizzat Sayın Erdoğan'ın açıklayacağını çok iyi biliyoruz.
Değerli arkadaşlar, çağdaş demokrasilerde milyonlarca insanı ilgilendiren bir karar asla ve kat'a bir kişinin iki dudağının arasına bırakılamaz. Hayat pahalılığının da, emekliye verilen 4.000 liralık bayram ikramiyesinin de, 14.000 liralık emekli maaşının da sorumlusu Erdoğan ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Bayram ikramiyesi de, emekli maaşları da insani bir seviyeye getirilmeli ve kalıcı bir şekilde enflasyona ve yeniden değerleme oranına bağlanmalıdır. Defalarca söyledik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen bu ucube sistem yöneticiler açısından sadece yetkilerin olduğu ama hiçbir yöneticinin sorumluluğunun bulunmadığı bir düzeni de beraberinde getirmiştir. Bakın, <clears throat> Bolu'da 78 vatandaşımız can verdi. Mecliste bu facianın araştırılması için bir meclis araştırma komisyonu kuruldu ama sorumluluğu bilirkişi raporuyla sabit olan Turizm Bakanı zahmet edip komisyona bile gelmedi. <clears throat> Bir başka komisyon Yeni Doğan faciası ile ilgili kuruldu. 2 aydır toplantılar yapılıyor. Komisyonun Cumhuriyet Halk Partili üyeleri ilk toplantıdan itibaren Sağlık Bakanlarının komisyona çağrılması gerektiğini ısrarla ifade ediyorlar. Ancak ne şimdiki Sağlık Bakanı ki bu facia yaşandığında İstanbul İl Sağlık Müdürüydü, ne de bir önceki Sağlık Bakanı, ne de bu vahşetin yaşandığı hastanelerden birinin sahibi olan eski Çalışma Bakanı komisyona çağrılmış değil. Ya bari dürüst olun da açık açık söyleyin. Siz bu araştırma komisyonlarını toplumdaki tepkileri yatıştırmak için mi kurdunuz? Biz neden gelmediklerini biliyoruz. 23 yıllık AKP iktidarının en fazla tahrip ettiği alanlardan biri de sağlık sistemidir. Sistem çökmek üzeredir. Buradan bir kez daha uyarıyoruz. Devasa şehir hastaneleri yapmakla sağlıkta ilerleme olmuyor. Hastane var, randevu alınamıyor. Randevu alsan muayene olmak için yeterli süre yok. Koruyucu sağlık hizmetleri yetersiz. Hastaneler ticarethane, hastalar da müşteri olarak görülüyor. Sağlık çalışanları şiddete uğruyor. Yıllar içinde açıklamalarıyla sağlık çalışanlarını değersizleştiren, onları hedef haline getiren zavallı bir anlayışın çürüttüğü bir sistem var karşımızda.
Biz sağlıkta kamucu bir anlayışın hakim olması gerektiğini düşünüyoruz. Sağlık çalışanlarımızın 14 Mart'ı bayram gibi kutlayacağı günler içinde mücadele ediyoruz. Tüm sağlık çalışanlarımızı da bir kez daha saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz, selamlıyoruz. Değerli arkadaşlar, geçim sıkıntısı en can yakan haliyle yaşanırken, sağlık sisteminde sorunlar büyürken, hukuksuzluklar da maalesef günden güne artıyor. Belediyeleri kuşatma hamlesiyle başlayan bu hukuksuz süreç, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na açılan soruşturmalarla devam etti. İşin açığı her bir soruşturma, her bir iddianame AKP'nin ve Erdoğan'ın Cumhuriyet Halk Partisi ve Sayın Ekrem İmamoğlu korkusunun ne kadar büyük olduğunu bize gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyeciliğiyle baş edemeyince Ekrem İmamoğlu'nun günden güne halktaki karşılığı arttıkça AKP'ye yapacak tek bir şey kaldı. O da ipe sapa gelmez iddialarla bizi karalamaya çalışmak. Kıymetli basın mensupları, kritik bir haftanın içerisindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi bir demokrasi devrimi başlattı. 1 milyon 250 bin üyeyle girdiğimiz değişim kurultayımızdan sonra yaklaşık 1,5 yılda partimize 500 bin yeni üye geldi. 1 milyon 520 bin üyemiz varken bir üye kampanyasıyla 1,5 ayda partimize 230 bin yeni üye geldi. Geçmişten beri baba ocağını tüttüren ve baba ocağına bu süreçte gelen tüm üyelerimizi buradan selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını 1 milyon 750 bin üyesiyle seçecek olması Türkiye demokrasisi içinde tarihi bir adım ve aşamadır. Ancak bundan rahatsız olanlar var. 9 Ekim 2024'ten itibaren eski bir bakan yardımcısının, bir siyasinin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına atanmasıyla birlikte İstanbul'da Sayın Ekrem İmamoğlu'nu, belediye başkanlarımızı ve aynı zamanda partimizi hedef alan bir yargı tacizi ve yargı kuşatması yaşanıyor.
Bakın, 40 yıllık bir terör örgütü var. Daha bundan bir sene önce bu örgütle bağ kurmaya çalışırlarken yok onunla demlendin, yok bununla demlendin derlerken konjonktür değişiyor. Bu sefer HDK diye bir müstakbel terör örgütü ortaya çıkıyor ve açılan soruşturmalarla insanlar tutuklanıyor. Halbuki bu HDK'nın terör örgütü olmadığına dair İzmir Ağır Ceza Mahkemesi'nin kesinleşmiş bir kararı var. 9 Ekim'den sonra İstanbul İl Başkanımıza dava açıldı. İstanbul İl binamıza dava açıldı. İstanbul İl Kongremize dava açıldı. Bütün bu yaşananlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefet yapma kapasitesine darbe vurmaya, muhalefet yapmasını engellemeye yönelik bir süreç. Hepsi bir oyunun parçaları. Hepsi çok kötü kişiler tarafından kaleme alınmış, kötü akıllardan çıkmış kötü bir senaryonun parçası. Bu yargı operasyonlarından medet umanlara söyleyelim. Size üzücü bir haberimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi bunlara teslim olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi bu kötü senaryolardan yılmaz. Bu bir sindirme çabası. Bu bir sindirme operasyonu. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu görüyoruz, bunu biliyoruz ve sinmek yerine ayağa kalkıyoruz. Ayağa kalktık, meydan okuduk ve üyelerimize bir çağrıda bulunduk. 230 bin yeni üye ile saflarımızı sıklaştırdık. Bu süreci akamete uğratmaya, bu süreci kirletmeye çalıştılar. Yetki meclis grubunda dediler, aday olma şartı olarak milletvekili grubundan imza alma şartını koyduk. Ahmak davası dediler, hakaret davası dediler, ihaleye fesat karıştırma dediler. Şimdi de sırf Sayın Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını engelleyebilmek için 35 yıl önce tamamen yasal mevzuata uygun bir şekilde hak edilmiş diplomasını tartıştırarak, yetkili kişilere baskı yaparak iptal ettirmeye çalışıyorlar. Bakın, biz bu organize kötülüğe teslim olmayıp ayağa kalkıp ilerledikçe o organize kötülük de ajandasını öne çekiyor.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Bu hafta bir demokrasi haftasıdır. Kimse bunu kirletmeye çalışmasın. Cumhuriyet Halk Partisi bu devleti, bu cumhuriyeti kuran partidir. Kökleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerine dayanır. Böyle kirli oyunlara, operasyonlara, tuzaklara asla pabuç bırakmaz. Bugün İstanbul'da inanmadıkları bir imzayı atmaya zorlananlara sesleniyorum. Bu imzayı atmazsanız çocuklarınıza, torunlarınıza, öğrencilerinize anlatacağınız, göğsünüzde gururla taşıyacağınız bir şeref nişanesine sahip olursunuz. Ama sırf birileri istiyor diye o imzayı atarsanız bunun utancını bir ömür boyu yaşarsınız. Vicdan azabını da yine bir ömür boyu çekersiniz. Değerli basın mensupları, biz bu hafta sonu gel, seç, tarihe geç diyoruz. Bu hafta bununla tarihe geçeceklerin yanında kumpaslarıyla, operasyonlarıyla, yargı tacizleriyle kimlerin tarihe geçeceğini hep birlikte göreceğiz. Bu izansızlığı, bu haksızlığı, bu organize kötülüğü 85 milyon görüyor. Bu millet bugün kazanılmış bir hakkı, Sayın İmamoğlu'nun 35 yıllık diplomasını iptal ettirmek için gecesini gündüzüne katan gözü dönmüşlerin yarın insanlarımızın tapusuna, evlerine, arabalarına, bankadaki birikimlerine el uzatacağını, tabiri caizse çökmeye kalkacağını biliyor. Bu millet AKP ile birlikte bu ülkede artık hukuk güvenliğinin kalmadığını biliyor. Bir kez daha tekrarlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Bunu değiştirmeye de kimsenin gücü yetmez. Bu organize kötülüğü yapanlar, yaptıranlar, bunun bir parçası olanlar hem hukuki olarak, hem siyasi olarak, hem de vicdani olarak bunun altında kalırlar. Son olarak değerli arkadaşlar, Sayın İmamoğlu ve onun kapı gibi diplomasıyla uğraşanlar sadece bununla da yetinmedi. Onlar Ekrem Başkan hiçbir yerde konuşmasın istiyorlar. Önce Trabzon'da, sonra Kastamonu'da, sonra Ordu'da, son olarak Erzincan'da sudan sebeplerle, türlü bahanelerle Sayın Ekrem İmamoğlu'na program için salon verilmedi.
Ayıp işleri dağları tepeleri aştı fakat bu ayıpları Sayın İmamoğlu'na engel olabildi mi? Elbette hayır. En fazla halkla buluşacağı adres değişir ama anlatacağı gerçekler değişmez. Bu gerçeklerin halka ulaşmasını da kimse engelleyemez. Bakın, o ceket çıktı, o kravat çıktı, o kollar sıvandı bir kere. Ve tarih tekerrür edecek. Saray Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir kez daha